Yerel bir kaynağa göre 23 Ocak'ta bir pastör ve 3 Hristiyan aşırılık yanlıları tarafından öldürüldü.
Sudan'ın Güney Kordofan eyaletinin yönetim merkezi Kudugli'de saldırganların ateş açması sonucu 4 kişi yaralandı. Pastör Kandr İsmail Osman, Basir Almak ve Ayup İbrahim sabah saatlerinde saldırıya uğradı. Güvenlik nedeniyle adı gizli tutulan kilise lideri 2011'den beri aşırılık yanlılarının Hristiyanları izlediğini söyledi. Saldırıda İmtiyaz Mari Jabdol, Fadul Musa El Haraba, Zakarya Butros El Haraba ve Mücahit Hasan isimli inanlılar hayatını kaybetti. Sudanlı Hristiyanlar kurbanların aileleri için duydukları üzüntüyü dile getirdi. Öldürülen 4 Hristiyanın cenazesi defnedilmek üzere Hartum'a nakledildi. Yerel kaynaklara göre Güney Darfur eyaletindeki iki Hristiyan, ulusal güvenlik personeli olduğuna inanılan maskeli adamlar tarafından gözaltına alındı. Ancak aynı gün serbest bırakıldılar. Güvenlik nedeniyle isimleri gizli tutulan iki Hristiyan Tanrı sözünü duyurduğu gerekçesiyle tutuklandı. Ömer el-Beşir liderliğinde gerçekleşen dini özgürlüklere rağmen 25 Ekim 2021 askeri darbesiyle devlet destekli zulüm geri döndü. Sudan'da Hristiyanlar toplam nüfusun %4.5'ini oluşturuyor. 25 Ekim 2021 darbesiyle Sudan'daki Hristiyanlar katı dini kuralların geri dönmesinden endişeleniyor. Sudan, Open Doors'un Hristiyanların inançları nedeniyle en fazla zulüm gördüğü 2023 Dünya İzleme Listesi'nde 13. sıradan 10. sıraya yükseldi.